Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu odaklanma mı, serbest bırakmak mı? Bu ikisi bir arada nasıl yürüyecek? Bazıları diyor ki odaklanmak en önemli şey, bazıları diyor ki serbest bırakmak daha önemli. İnsan hem odaklanıp hem nasıl serbest bırakabilir? Odaklanma ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Ne zaman serbest bırakıyoruz, ne zaman serbest bırakmayı bırakıyoruz? Bu gibi sorular kafanızda sürekli dolanıp duruyorsa o zaman bu video tam size göre arkadaşlar. Öncelerde herhalde yedi sekiz ay kadar önce yine bu konuyla ilgili bir video yapmıştım ama bu konu hepimizin en çok takıldığı konulardan bir tanesi. O yüzden bugün tekrar bu konunun üstünden geçelim. O videoyu izlememiş arkadaşlarımız olabilir. Onlar için de odaklanma ile serbest bırakmak arasındaki ilişkiyi anlatmaya çalışalım. Hangisinin daha önemli olduğunu ben kendi bakış açımdan sizlere aktarmaya çalışayım. Çünkü mutlaka ben biri daha önemli diyeceğim, başkası diyecek ki hayır öbürü daha önemli. Çünkü o kişi kendi deneyiminde öbüründen daha çok fayda görmüştür. Ben kendi deneyimimde benim söylediğimden daha çok fayda görmüşümdür. O yüzden lütfen insanların anlattıkları kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Dinleyin, herkesi dinleyin. Bu konularla ilgili fikri olan herkese kulak verin. Ondan sonra onları dinledikten sonra mutlaka ve mutlaka aklınıza en çok yatanı, duygusal olarak size en çok hitap eden yöntemi deneyin. Ancak denediğiniz zaman, uygulamaya koyduğunuz zaman o bilgi sizin için geçerli mi değil mi o zaman görebilirsiniz. Onun dışında bütün bu bilgiler, bütün bu paylaşımlar sadece havada kalan kelimeler, enerjiler olmuş oluyor. Ama eğer kendi hayatınızda denerseniz hem neyin sizin işinize yaradığını, neyin yaramadığının farkına varabilirsiniz. Hem de hayatınızda bunları uygulamaya başladıkça bunların gerçekten faydasını hayatınızda görebilirsiniz. Lütfen okuduğunuz kitaplar veya izlediğiniz videoların bilgileri havada kalmasın arkadaşlar. Uygulamaya koyalım. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Evet arkadaşlar, odaklanmak ve serbest bırakmak. Öncelikle odaklanmaktan bahsedelim. Odaklanmaktan başlayalım. Odaklanmak ne işe yarıyor? Şimdi bir şeyi istiyoruz. Bir şeyin hayalini kuruyoruz. Onu düşündüğümüz zaman ona odaklanmış oluyoruz. Yani dikkatimizi ona yönlendirmiş oluyoruz. Dikkatimizi neye yönlendirirsek onun enerjisini, onun gerçekliğini kendi hayat tecrübemizde sağlamlaştırıyoruz. Dolayısıyla eğer bizler bırakalım materyal şeyleri, güzel bir duyguya odaklanırsak, güzel duygunun gerçekliğini büyüttüğümüz için o duygunun devamını getirmiş oluyoruz. Olumsuz bir duyguya odaklandıysak aynı şekilde olumsuz duygunun gerçekliğini sağlamlaştırdığımız için o olumsuz duygunun devamını kendimize çekmiş oluyoruz. Aynı şekilde tekrar materyal şeylere dönersek yine orada da odaklandığımız şeyin enerjisini kendi gerçekliğimizde büyüttüğümüz için aslında onunla kendi enerjimizi denkleştirmeye başlamış oluyoruz. Tamam, buraya kadar çok güzel. Odaklanmanın aşamalarından bir tanesi de, uygulamalarından bir tanesi de imgeleme egzersizleri. İmgeleme ne işe yarıyor? Bir şeyi imgelediğimiz zaman, gözümüzde canlandırdığımız zaman beynimiz o gözümüzdeki canlandırmanın gerçek mi olup olmadığını anlamıyor. Yani hayal ürünü mü yoksa gerçekten o anda o yaşanıyor mu, bu ayrımı yapamıyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü bu sayede bizler düzenli olarak imgeleme egzersizi yaptığımız zaman beynimize sürekli bir gerçekliği tekrar etmiş oluyoruz. Bu gerçekliği, o imgelemeyi beynimizin önünde oynattığımız her seferinde beynimiz onu bir gerçek olarak kayıt altına alıyor. Ve bu kayıtlar biriktikçe, biriktikçe, biriktikçe aynı bizim odaklandığımızda enerjisini büyütmemiz gibi bu kayıtlar biriktikçe de o imgelediğimiz şeyin gerçekliği beynimizde büyümeye başlıyor ve sağlamlaşmaya başlıyor. Beyin bundan sonra ne yapmaya çalışıyor? Bize o gerçekliği getirebilecek yolları algılamamızı sağlıyor. Retiküler aktivasyon sisteminden bahsediyorum zaman zaman. Gözümüze bir yere baktığımız zaman ilk algıladığımız şeyi aslında beynimizin bu filtresi seçiyor. Ve beynimizdeki bu filtrede inandığımız gerçekler doğrultusunda. İnandığımız gerçekler diyelim çok daha doğru olur. Çünkü ne gerçek ne değil orası tartışılır. Ama sonuç itibariyle bizim inandıklarımız bizim gerçeklerimiz oluyor en sonunda. Dolayısıyla bu inandığımız gerçeklere göre beynimiz bir takım algılama sıralamaları yaptığı için bizler bir yere baktığımızda önümüze çıkan fırsatları göremeyebiliyoruz. Aslında bir şey istiyoruz ama o istediğimiz şeyin beynimizdeki gerçekliği yeteri kadar geçerli olmadığı için henüz bizi oraya götürecek fırsatı göremeyebiliyoruz. Sonra aynı resme Atıyorum beş ay sonra, bir sene sonra, üç hafta sonra bakıyoruz ve orada farklı bir şey dikkatimizi çekiyor. İşte o farklı bir şeyi algılamamızın sebebi bu. Beynimizde istediğimiz şeyin gerçekliği artık yavaş yavaş sağlamlaşmaya başladı ve beynimiz şimdi onun fırsatını, bizi ona götürecek yolu daha önce algılamamıza yardımcı oluyor. Süper. Odaklanma buraya kadar harika, değil mi? Hep enerjiyi, kendi enerjimizi istediğimiz şeyin enerjisiyle eşitliyoruz. İmgeledikçe beynimizde o istediğimiz şeyin gerçekliğini büyütüyoruz. Harika. Bu ana kadar odaklanma ile ilgili en ufak olumsuz bir şey yok. Ama odaklanmayı fazla yaptığımız zaman bana göre insani tarafımız devreye giriyor. Birazcık egomuz devreye giriyor ve bizler bizi o isteğimize götürecek yolu kontrol etmeye çalışıyoruz. Şimdi imgeleme egzersizi yapmak bizim görevimiz. Bu başkasıyla ilgili bir şey değil. Dolayısıyla imgeleme egzersizi yapmak aslında olayın çıktısını kontrol etmek yönünde bir çalışma olmuyor. Dolayısıyla imgeleme yapmanın başlı başına sadece imgeleme yapmanın hiçbir zararı yok arkadaşlar. Tam tersine faydası var. Zaten küçüklüğümüzden itibaren hep hayal kurarak oyun oynarken etrafımızdaki birçok insanın hayal kurmanın bir vakit kaybı olduğu, artık hayatın gerçekleriyle yüzleşmenin zamanı geldiği dönüşlerinden dolayı hayal kurmayı yavaş yavaş bir kenara bıraktığımız için hayatımızın ilerleyen safhalarında çocukluğumuzdaki kadar mutlu ve özgür olamıyoruz. Çünkü bizim o özgürlüğümüz etraftan öğrendiklerimizle daralmaya başlıyor. Ve biz o başlayan daralmayı kendi şekillenen inançlarımızla birlikte daha da daraltmaya başlıyoruz ki en sonunda o kadar daralıyor ki o darlığın ucunda bir karanlık gözüküyor. İşte bu en kötü şey. Yolun sonunda karanlık görüyorsak bu bir insanın hayatında bence başına gelebilecek en olumsuz şey. Çünkü umut bizi asıl ayakta tutan şey ve yolun sonunda bir umut değil de bir karanlık görüyorsak, bir ışık yerine bir ışığın yoksunluğunu görüyorsak o zaman işler çok da iyi gitmiyor demek ki. Dolayısıyla bizim o sınırları birazcık genişletebilmemiz gerekiyor. O sınırları genişletebilmek için de buradan oraya müdahale edemiyoruz. Oraya bir müdahale yapmamız lazım. Yani o ilerideki yere müdahale yapmamız lazım. Yani ilerideki yeri, ileride ulaşmak istediğimiz yeri sanki şu anda buradaymış gibi düşünüp oradaki hayatımızı canlandırarak, yani ileriye dönük hayal kurarak, imgeleyerek oradaki gerçekliği açmamız gerekiyor. Tekrar etmek gerekirse bunu bir koni olarak düşünün. Ucuna doğru daralıyor, sivriliyor ve ucu kapalı.
Bizim o kapalı ucu açabilmemiz için kolinin en geniş tarafından bir müdahale yapma şansımız yok. Ancak oradan müdahale yapmamız lazım. Orası neresi? Bizim hayatımızın ilerleyen aşamaları. İşte o aşamalara zihnimizde gidip orada daha mutlu bir, daha özgür bir gelecek zihnimizde tanımlayabilirsek, imgeleyebilirsek o zaman müdahaleyi oradan yapıp kolinin ucunu açabilmiş oluyoruz ve tekrar oradan ışığın gelmesini sağlayabilmiş oluyoruz. Umarım sizin için faydalı bir benzetme olmuştur çünkü şu anda uydurdum. Evet, şimdi devam edelim. Eğer biz sadece imgeliyorsak dedik, ne yapmış oluyoruz? Çok güzel zihnimizde, beynimizde istediğim şeyin gerçekliğini sağlamlaştırmış oluyoruz ve hiçbir şekilde olayın çıktısını kontrol etmeye çalışmıyoruz. Yani kendi üzerimize düşeni yapıyoruz. Ego tarafı, insani tarafımız devreye girdiği zaman şöyle oluyor. Şimdi ben A noktasından B noktasına gitmek istiyorum ama benim oraya gidebilmem için işte Ahmet'in bana şöyle yapıp Ayşe'nin şöyle deyip birazcık da şanslı olmam lazım ki ancak o zaman ben o noktaya gidebileyim. Veya imgeliyoruz, imgeliyoruz. Çok güzel odaklanıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki yani ben bunu istiyorum ama ya bugüne kadar hiç böyle bir şey olmadı ki. Yani çok denedim. Ya benim bu konularda hiç şansım yoktur zaten. Yani ben, ben bu konuları hiç beceremiyorum dediğimiz anda zaten zihinde o demir engeli, çelikten engeli indiriyoruz ve asla o engeli aşamıyoruz. O engeli nasıl indirmeyeceğiz? Arkadaşlar öncelikle şunu anlamamız lazım. Serbest bırakmak diye bir kavram var. Ve serbest bırakmak odaklanma bitince başlamıyor. Bana göre serbest bırakmak işin temelinde. Yani odaklanmayı serbest bırakma temelinin üzerine yaparsak o zaman en güzel sonuçları alabiliriz. Bundan kastım ne? Şimdi hayatımızda herhangi bir şey elde etmek istiyorsak, bu bir duygu da olabilir, materyal bir şey de olabilir, manevi bir şey de olabilir. Ama ne olursa olsun o istediğimiz şeye ulaşabileceğimize dair inancımız buradaki en önemli faktör. Çünkü videonun başında da söylediğim gibi inandığımız gerçekler doğrultusunda hayatımızı şekillendirdiğimiz için eğer istediğimiz şeyin gerçek olabileceğine dair inancımız yoksa o zaman zaten ona ulaşma şansımız yok. Neden ufak şeyleri, bize göre ufak gözüken şeyleri daha kolay gerçekleştirebiliyoruz? Çünkü onların olabileceğine dair inancımız daha yüksek. Neden? Çünkü ufak. Gözümüzde ufak olduğu için olabilir. Yani bu şu demek. Benim için on bin lira yaratmak ufak bir şey olabilir. Bir başkası için bir milyon lira yaratmak çok ufak bir şey olabilir. Bir başkası için yüz lira çok ufak bir şey olabilir. Bu tamamen bizim bakış açımıza göre değişir. Dolayısıyla Aslında büyüklüğün küçüklüğün hiçbir önemi yok. Aslında temelinde teorik olarak baktığımız zaman en ufak şeyle en hayal edemeyeceğiniz kadar büyük şeyi yaratmak aslında aynı yöntemi, aynı çabayı istiyor. Ama bize orada engeli çıkartan şey daha büyük olarak sınıflandırdığımız şeylerin ulaşılması daha zor şeyler olduğu. Beynimizde bu şekilde kodlanmış olmasından dolayı kendimize bir engel koyuyoruz. Biz her zor dediğimizde bir engel daha koyuyoruz. Her zor dediğimizde bir engel daha koyuyoruz ve bu şekilde o zor olarak tanımladığımız şeye ulaşmayı neredeyse imkansız hale getiriyoruz. Şimdi bir şeyleri serbest bırakabilmek için isterseniz önce serbest bırakmaktan kastımın ne olduğunu aktarmaya çalışayım. Bir şey istiyorsak onunla ilgili bizim kontrolümüzde olan bazı şeyler var ve bizim kontrolümüzde olmayan trilyonlarca şey var. İşte biz çoğu zaman bizim kontrolümüzde olan şeyleri yapmakla birlikte, bazen onları bile tam yapmamakla birlikte bizim kontrolümüzde olmayan trilyonlarca şeyi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Mesela bir öğrenci bir sınava çalışıyorsa bu sınava çalışırken yapabileceği şey ne? Kendi kontrolünde olan şey ne? Zamanını verimli kullanmak, düzgün planlı bir şekilde çalışmak, verimli bir şekilde çalışmak ve bu sınava en iyi şekilde hazırlanmak. Çalışmaya ek olarak belki sınav döneminde uykusuna, beslenmesine dikkat etmek, moral durumuna dikkat etmek ki en yüksek enerjiyle, en çok yapabilitesiyle o sınava girsin. Ama o sınavın zorluğu veya o sınav kağıdını okuyan öğretmenin o günkü ruh hali, o gün ne kadar puan kıracağı ya da puan vereceği durumu, bunların hepsi o öğrencinin kontrolü dışında. Ama eğer bu öğrenci kontrolü dışında olan bu faktörlere kafa yorarsa, ya işte hoca şöyle, hoca not kırıyor, hoca şöyle yapıyor, hoca çok zor soruyor, zaten bu ders çok zor gibi kendi kontrolünün dışında olan şeylere kafa yorarsa bu sefer ne oluyor? Kendi yapabileceği şeylere ayırabileceği enerjiyi de azaltmış oluyor. Şimdi aynı şekilde biz de istediğimiz şeye ulaşabilmek yoluyla ilgili kafamızı çok fazla yorarsak, çünkü inanın bana trilyonlarca belki de sonsuz tane faktör var bizim kontrolümüz altında olmayan. O zaman kendimize ayırabileceğimiz enerjiyi azaltmış oluyoruz. Odaklanmaya ayırabileceğimiz enerjiyi azaltmış oluyoruz. Yani istediğimiz şeye odakladığımız enerjiyi de düşürmüş oluyoruz. Ve bu da bizim istediğimiz enerji noktasına gelmemizi zorlaştırıyor. Ama serbest bırakabilmek için ciddi bir inanca sahip olmak lazım. Buradaki bahsettiğim inanç, istediğimiz şeyin olabilitesine, olabilme ihtimaline olan inanç. Yani ben diyelim ki bir tane araba istiyorum.
Eğer ben kendimi o arabaya, o araba için yeteri kadar değerli görmüyorsam, o arabayı kendi sınıfımın üzerinde görüyorsam, ne demekse ama öyle öğretiliyor ya bize, kendimi ona layık görmüyorsam, o zaman aslında derinlerde bu arabanın benim olabileceğine inanmıyorum demektir. Ve inanmadığım için de kendi içimde bu şekilde muhasebeler yaparak kendimi aslında bir noktada ikna etmiş oluyorum. Ama inanırsam olabilir. Başkaları da bu arabaya sahip. O zaman ben de sahip olabilirim. Şu andaki fiziksel gerçekliğimdeki durumun ne olduğu önemli değil. Benim bir acelem de yok. En doğru zamanda benim için en uygun şekilde bu arabanın benim olacağına inanıyorum dersek ve bunu kalbimizde hissedersek ve bunu sadece demekle kalmayıp bu konuyla ilgili taşıdığımız enerjiyi sürekli bu şekilde taşıyabilirsek zaten o araba veya ne istiyorsak isteyelim bize hakikaten en uygun yoldan en kolay şekilde ulaşacaktır. Ama bunun süresi ne zaman? Onu hiç kimse bilmiyor. Süresini düşündüğümüz anda serbest bırakmıyoruz. Nasıl olacak? Şu şunla bu bununla dediğimiz anda serbest bırakmıyoruz. Nerede kaldı ya? Dediğimiz anda serbest bırakmıyoruz. E, o kadar çok şey yapıyorum ama e, kırk gün şu meditasyonu yaptım hala gelmedi dediğimizde serbest bırakmıyoruz. Bunlar aslında bu cümleler bizim serbest bırakmadığımızın, yani biraz daha geriye gidersek olayın gerçekleşebileceğine dair inancımızın olmadığının bir göstergesi ya da bu inancın en azından yeteri kadar kuvvetli olmadığının göstergesi. Dolayısıyla aslında odaklanma ve serbest bırakmayı birbirine zıt terimler olarak düşünürsek o zaman işimiz çok zor. Çünkü o zaman zihnimiz ikisini de reddedecek. İkisinin bir arada olamayacağına ikna olduysak ve karşılaştığınız herkes hem odaklanın hem serbest bırakın diyorsa o zaman bu bizim için çok zor. Ama şu şekilde düşünebilirsek, serbest bırakma temeli üzerinde odaklanabilirsek o zaman işte süper. Kendimizle ilgili bize düşen şeyleri yapabilirsek odaklanma, imgeleme harika. Eğer odaklanma egzersizi yaptınız, işte imgelediniz veya meditasyon pozisyonunu aldınız, meditasyon sırasında o hayal ettiğiniz şeyi bir kere daha düşündünüz. Ona dair kanıtlar günlük hayatınızda aradınız. Okey, güzel. Ama eğer bu sizin birazcık bile olsa serbest bırakmanızı azaltıyorsa o zaman lütfen bırakın. Çünkü şimdi söyleyeceğim şey hepinize eminim o kadar mantıklı gelecek ki anında odaklanmanın aslında düşündüğümüz kadar etkili olmayabileceğini hep beraber göreceğiz.
Çekim yasasıyla tanışmadan önce odaklanmak, serbest bırakmak, imgelemek, olumlamalar, iyi hissetmek, bunları hiç böyle bir paket halinde beraber düşünmüyorduk, değil mi? Ama hayatımızda her zaman istediğimiz şeyler oldu. Çekim yasasından haberdar olalım ya da olmayalım. Peki bu istediğimiz şeylerin bazıları gerçekleşti, bazıları da gerçekleşmedi, değil mi? Bu süreç içerisinde çekim yasasından haberdar değiliz, unutmayın. Bu süreç içerisinde odaklandık mı? Serbest bırakmayı düşündük mü? Olumlama yaptık mı? Yok. İmgeleme, belki imgeleme yapmış olabiliriz. Ama onu da istediğimiz şeyi kendimize çekmek niyetiyle değil büyük ihtimalle sadece gözümüzde canlandırmak, bize kendimizi iyi hissettirdiği için yapmış olabiliriz. E o zaman o istediğimiz şeyler de gerçekleştiyse bir kısmı. Çünkü çekim yasasından haberdar olunca da sonuç itibariyle istediğimiz her şey bir anda gerçek olmuyor. Ama çekim yasasından haberdar değilken de istediğimiz her şey bir anda olmuyordu. Ama istediklerimizin bir kısmı yine oluyordu. Ama orada bir odaklanma yoktu. Ama her zaman şu geçerli. İnanç varsa, bir şeye ulaşabileceğimize, ulaşabileceğimize dair bir inanç varsa ve olayın sonuçlanma şekliyle ilgili, olayın sonuçlanma zamanıyla ilgili kendi kafamızda kurduğumuz senaryoların esiri olmuyorsak, yani serbest bırakıyorsak, istediğimiz şeyler er ya da geç bizi mutlaka buldu. O kadar çok hikaye var ki, senelerce çocuk sahibi olmaya çalışıp normal yollardan çocuk sahibi olamayıp, tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olmaya çalışıp onda da sonuç alamayıp en sonunda tamamen bu konuyu rafa kaldırıp normal yolla çocuk sahibi olmuş olan o kadar çok çift var ki. Çünkü artık pes etme noktasında olayı serbest bırakıyorsunuz. Olayı serbest bıraktığımız zaman bu sefer daha yüce bir enerjinin, daha yüce bir kuvvetin kurabildiği, oluşturabildiği senaryonun devreye girip kendini gerçekleştirmesine imkan vermiş oluyorsunuz. Peki illa pes etmek mi lazım? Keşke her durumda böyle gerekmesi ama bazen de öyle gerekebiliyor. Ama bunların hepsi zaten hayatın tuzu, biberi. Bazen bizi çok zorluyor hayat, bazen pes etme noktasına getiriyor. Pes etme noktasında bıraktığımız anda istediğimiz şeye ulaşabiliyoruz. Bazen buna bardağın tamamen dolup taşması diyoruz. Çünkü insan o bardak taştıktan sonra artık değişimi gerçekleştirmeye karar veriyor ve değişim o zaman başlıyor. Birçoğumuz için durum böyle. Dolayısıyla odaklanma ne zaman, imgeleme şöyle, bu böyle, bu böyle. Benim sizlerle samimi olarak paylaşabileceğim bir şey şu.
Bir müzik öğrencisi, çok doğal yetenekli bir müzik öğrencisi genellikle konservatuara girdiği zaman eskisi kadar doğal şekilde müzik yapmadığı için aslında bir daralma içine girer. Ve eğer bu süreçten akıllı bir şekilde çıkarsa o daralma tekrar genişler. Şimdi yeteneğiyle bilgisi, doğallığı bir aradadır. Güzel bir şekilde sentezlenmiştir ve sonuç olarak iyi bir müzisyen ortaya çıkar. Ama birazcık daha doğal olarak gelen bir öğrenci ilk geldiğinde bir takım kuralların altına girmeye başladığı zaman aslında kendini kısıtlar. Diyelim ki bu çocuk doğal yollarla kendi kendine bir takım şarkılar yazıyor, besteler yapıyor. Ama konservatuvarda öğreniyor ki bir takım armoni kuralları var. Bazı akorlar arka arkaya gelemiyor. Bazı geçişleri yapmak müziğin kuralına aykırı. Ve o kurallar dahilinde bu çocuk beste yapıyor, şarkılar yazmaya başlıyor ve fark ediyor ki aslında eskiden gelen yeteneği birazcık daralmaya başlamış. Ama eğer akıllıysa bunu lehine çevirebiliyor. Çünkü hem bilgiyi kullanıp hem de bir yandan doğal yeteneğini iyi bir şekilde sentezleyebilirse o zaman sonuç çok daha güzel olacak. Yani aynı bir kum saati gibi. O yüzden kişisel gelişimi de ben birazcık böyle görüyorum. Bazı noktalarda kendimizi ilk başlarda daraltıyoruz. Çünkü bir takım kuralların altına giriyoruz. Ama o kuralları iyi yorumlayabilirsek, videonun başında da söylediğim gibi kendi hayat deneyiminizde, deneyiminizde, deneyiminizde pardon, uygulamaya koyarak sizin için geçerliliğini test ederek sizin için en doğru yolu bulabilirseniz o zaman işte o daralan kum saati tekrar genişlemeye başlıyor. Yeter ki o daralan kısmı atlatabilelim. Oraya atlattıktan sonra, çünkü hayat bambaşka bir yol alıyor arkadaşlar. Ama hiçbir şey bir günde, bir gecede, bir haftada olmuyor. Birazcık sabır, birazcık emek, birazcık çalışma gerektiriyor. O yüzden arkadaşlar odaklanmayı ne kadar yapacağım, ne zaman serbest bırakacağım diye düşünmeyin. Öncelikle serbest bırakın. Kontrolünüzde olan şeylere odaklanın. Kontrolünüzde olmayan şeylere hiç kafanızı yormayın. Çünkü kafanızı yorsanız da değişmeyecek. Kafanızı yormasanız da aynı şekilde ilerleyecek. Kafanızı yormayın ki o enerji size kalsın. O enerjiyi kendiniz için kullanın. Bunu bencillik anlamında söylemiyorum tabii ki. Kendimize sakladığımız enerjiyle kendimizi daha iyi bir noktada tutarak etrafımıza da daha faydalı bireyler olalım. Dolayısıyla serbest bırakma temelinin üzerine odaklanmayı oturtabilirsek aslında hiçbirinin bir zaman başlayıp öbürünün, pardon birinin bitip öbürünün başlamadığını algılayabilirsek, ikisinin iç içe olabileceğini zihnimize aktarabilirsek o zaman belki bu soru işareti, kafanızda sürekli dolanan bu soru işaretleri ortadan kalkmaya başlar. Güvenin arkadaşlar. Gerçekten hayat güzel.
Hayatın değerini bilirsek hayat bir o kadar daha güzelleşiyor. Hayatın değerini bilebilmek adına kendinizde ihtiyacınız olan bu değişimi yaratmak tamamıyla sizin elinizde. Başka hiç kimse beyninizin içine girip ameliyat yaparak bunu yapamayacak. Eğer siz bu kararı verir ve bu kararın gerektirdiklerini yerine getirirseniz o zaman değişimi başlatırsınız ve yepyeni bir hayat hikayesinin kitabını yazmaya başlamış olursunuz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika ve serbest bıraktığınız bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.